Bu videoda bölüm uzayından bahsedeceğiz. Şöyle bir motivasyonumuz var. 3 boyutlu R3'ü düşünün. 3, tabii ne üzerine? Reel sayıların kendisi üzerine. <clears throat> Bu bir vektör uzayı oluyor. Bunun alt uzayı olarak W düşünelim. İlk iki koordinatı 0, üçüncü koordinatı T ve T bir reel sayı. Dolayısıyla bu nedir? Z eksenindeki bir doğrudur. Şimdi bunu alt uzay olarak düşündüğümüz zaman burası da origin tam sıfır noktası. Buradaki R3'teki her elemanı V artı W cinsinden yazabiliyoruz. Bunu bir gösterelim. Sonra neden böyle yazdığımızı açıklayacağız. Mesela bir tane eleman alalım R3'ten. A, B, C. Bu R3'ün tipik bir elemanıdır, değil mi? Bunu nasıl ayırabiliriz? Şöyle ayırabiliriz. A, 1, 0, 0, B, 0, 1, 0 artı C. Değil mi? Gördüğünüz üzere buradaki şey vektör ve çarpımı hep W'deki bir elemana denk gelecek. <clears throat> Bu ikisi ise mesela buradaki V'nin de şöyle bir özelliği olsun. V elemanıdır. R3 fark W. Bu iki eleman da V W'nin içinde yaşamıyor. Dolayısıyla herhangi bir reel sayı verildi. Şunu tekrar yazarsak A, B, 0. Bu nereden? R3'ten ama W'nin içinde değil. Artı 0, 0, C. Bu nereden? Bu da W'dan. Yani her elemanı W'nin içinden ve W'nin dışından olarak bu şekilde yazabiliriz. Bu bütün vektör alt uzaylar için zaten doğru. <clears throat> Zaten bu mantıkla koset kavramı geliyor. Ve W şöyle en genel haliyle yazalım şimdi. Tanım olarak yazalım. Tanım. V bir vektör uzayı olsun. F üzerine. W da bir alt uzayı olsun. W'nun koseti herhangi bir V elemanı için herhangi V elemanıdır V'den. V artı W şu da bu şekilde yazılır. Artı W I W yazalım ya da. W büyük W'dan. Bu W'nun bir kosetidir.
W'nun bir coset. Ko küme. Ne demek? Bu şu anda bir anlamı yok ama yukarıdaki örneğe baktığınızda mesela bir tane eleman alalım. Reel sayılardan şuradan bir eleman. Şurada yatan bir eleman alın, vektör. Ne bileyim, buna V deyin. Bunun W ile toplamları nasıl şeylere benzeyecek? Şöyle yüksek, mesela büyük bir Z ile toplarsanız burada bir eleman olacak. Şurada bir eleman olacak. Yani aslında bu V üzerinden geçen şu vektörlerin hepsi olacak değil mi? Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi gelelim asıl tanımlamak istediğimiz şeye. İlk önce bir iddia yazalım. V artı W, yani W'nun bir koseti V'nin, büyük V'nin bir alt uzayıdır. Ancak ve ancak V W'nun içindeyse. <clears throat> Doğru değil mi? Buradan bir tane koset aldığınızda nasıl bir şey olacak? Şu vektör boyunca bunun ötelenmeleri olacak değil mi? Bu orijinen geçmeyebilir. Geçmeyeceği için yani bu tarafta hani şu şekilde bir z'yi düşüneceğiz artık. Bu geçmeyebilir. Dolayısıyla sıfırdan geçmeyen bir şeyde vektör alt uzayı olamaz. Çünkü sıfır her zaman alt uzayda olması lazım. Şimdi bunu ispatlayalım. <clears throat> Soldan sağa ispat. Pardon, boğazım bayağı kötü de bugün. V, V'nin bir alt uzayıysa o zaman 0 V artı W alt kümesinde olması lazım. Bu neyin alt kümesi? Büyük V'nin. Bu neyi söyler bize? Öyle bir eleman var ki V artı W prime diye. Öyle bir eleman var ki V artı W'dan 0 alalım. Bu W'da yatar değil mi? Bununla bunun toplamı ne olacak? 0 olacak.
Bu ne geliyor? 2V eşittir eksi W. V eşittir eksi 1 bölü 2 W prime. Bu ne demek? V W'daki bir eleman cinsinden yazılabiliyormuş. Neden? Çünkü buradaki W prime büyük W'nun elemanıydı. O zaman bu ne demek? V'nin büyük W'nun içinde olması demek. Sıfırdan dolayı, yani sıfır kümemizde çünkü alt uzay diye varsaydık. Tersine gelelim. Tersinde yine sıfırı kullanacağız. Sıfır çok güzel bir eleman. Eğer V büyük W'nun içindeyse nasıl bunun alt uzay olduğunu gösteririz? Şöyle gösteririz. Buna eşit olmayacak mı zaten? Olacak. Çünkü neden? Buradaki küme neydi? Şuradaki üstteki kümeye bakın. V artı büyük W'nun. V artı W'lar öyle ki W artı W'den. W zaten bir alt uzay. Toplam altında kapalı. O yüzden V de içerisindeyse bunu direkt W olarak yazabilirsiniz. Otomatikman. Dolayısıyla zaten W bir alt uzay olduğu için bir alt uzay. İspat biter. Zaten alt uzay olduğunu gösterdi. Bu zaten alt uzay. Şimdi şöyle bir iddiamız daha var. İddia V1 artı W eşittir V2 artı W ancak ve ancak V1 eksi V2 W'daysa. Şöyle ispatlayalım. İlk önce soldan sağa ispatlayalım. V1 artı W eşittir V2 artı W eşit olsun. Bu ne demek? Öyle AB elemanları vardır ki W'dan V1 artı A eşittir V2 artı B. Bunlar eleman olduğu için çıkarabiliriz. V1 eksi V2 eşittir B eksi A. B ve A ikisi de W'dan olduğu için çıkardığımız zaman kapalı olacak. Tekrar W'dan olacak. Dolayısıyla V1 eksi V2 de W'dan olacak. Bu tarafı gösterdik. Şimdi diğer tarafı gösterelim. V1 eksi V2 W'dansa öyle bir eleman var ki Y diye W'dan. V1 eksi V2 eşittir Y'ye. Buradan da V2 sağa atalım. Y artı V2. Gel şöyle yazalım. Y.
Şimdi soldaki eşitliği göstermek istiyoruz değil mi? V1 artı W eşittir V2 artı bu iki kosetin birbirine eşit olduğunu göstermek istiyoruz. Soldaki kosetten başlayalım. V1 yerine şunu yazalım. Artı W eşittir V2 artı Y artı W. Zaten Y W'nin içinden olduğu için Y W'nin içine yutulacak. Dolayısıyla bu V2 artı W'ye eşit olacak. İki yönde gösterdik. İspatımız bitti. Şimdi bu iddiadan sonra bunları kullanacağız az sonra. Şöyle bir küme yazalım. S diye. Bu aslında şöyle bir küme yazalım. Direkt gösterelim. W diye. Yani elimizde V vektör uzayı vardı. W da bunun bir alt uzayıydı. Bunların bölüm uzayı şu şekilde gösteriliyor. V artı W öyle ki V'ler V'den. Bunun bir vektör uzayı olduğunu göstermemiz için toplama ve çarpım tanımlamamız lazım. Toplamayı şöyle tanımlıyoruz. Diyelim V artı W artı. Bu nasıl tanımlandığını yazıyoruz yani. Buna V1 diyelim. Bu kosete de V2'nin koseti diyelim. Şöyle tanımlanıyor. V1 artı V2. Yani çok saçma basit bir tanım gibi gelebilir ama toplamanın bir anlamı olması için bunu tanımlamamız lazım. Skaler çarpım ve bunların da iyi tanımlı olduğunu göstermemiz lazım. Ondan da şimdi bahsedeceğiz. Skaler çarpımı da şöyle çarpılıyor. Herhangi bir C olsun field'dan, cismimizden C V1 artı W koseti şu şekilde çarpılır. Bu kuralla. Bu iki kural ile ya da ikili işlem ile F üzerine bir vektör uzayıdır. Ama şimdi biz burada bölüm yaptığımız için, yani aynı kosetteki elemanları bir gördüğümüz için, eş gördüğümüz için, yani burada bir sürü eleman var değil mi? Her koset için. Mesela şu bir eleman V artı W. Ama bütün W'ler için aynı elemanı veriyor. Dolayısıyla bunun iyi tanımlı olması lazım. Şöyle yapalım. Toplama iyi tanımlıdır.
İddia yazalım buna da. İddiamız toplamanın iyi tanımlı olduğu. İspat. İyi tanımlı varken, ya iyi tanımlı olduğunu gösterirken ne gösteriyoruz? İki tane eş eleman alıyoruz. Yani şöyle. V1 artı W V2 artı W eşit olsun. Ve V1 prime artı W V2 prime artı W eşit olsun. Bunları taraf tarafı topladığımızda aynı sonucu bulmamız lazım. Toplayalım. Bunları nasıl topluyorduk? Parantez alalım bir. V prime artı W. Şöyle yazıyorduk. V1 artı V1'in prime'ı. Şuradaki kural gereği. Peki diğerlerini nasıl toplayacağız? V2 artı W. Bunu da yine aynı kural gereği basit olarak böyle toplarız. Şimdi bunlar eşit mi? Biz şunu gördük yukarıdaki teoremden. Ne gördük? İki tane koset, yani V1 artı W ve V2 ve V2 artı W kosetleri eşittir. Ancak ve ancak, yani şurası eşittir. Ancak ve ancak bu ikisinin farkı tekrar W'da ise. Değil mi? Yukarıda bunu ispatladık. V1 eksi V2 W'da ise. Şimdi bunu buraya uygulayalım. Bunu hatırlatmak için yazdım. Çünkü burada da V1, V2'ler var. Kafamız karışmasın. Bakalım bu doğru mu? V1 artı V1'in prime'ı eksi V2 artı V2'nin prime'ına bakalım. Bu gerçekten de W'nun içinde mi? Bunu inceleyeceğiz. Şu eşitlikten ne gelir? Şuradan V1 eksi V2'nin W'dan olduğu gelir. Bu eşitlikten ne gelir? V1 prime eksi V2 prime'ın W'dan olduğu gelir. <clears throat> İkisi de W'dansa bunların toplamı da W'dandır, değil mi? Çünkü W kapalı. O zaman V1 artı V1'in prime'ı eksi V2 eksi V2'nin prime'ı, bu da W'dandır. Acaba bu element mi? Bakalım. V1 artı V1'in prime'ı aynen ilk terim oluyor. İkinci terim de oluyor. Dolayısıyla burada zaten gösterdik W olduğunu. Yukarıda ispatladığımız üzere bunun farkı W'dansa bu iki tane koset birbirine eşit. Yani V1 güzelce yazalım.
Bu koset şu ikinci kosete eşittir. O zaman toplama iyi tanımlıdır. Bu işlemler altında ve bu iyi tanımlılıkların altında V, W, tekrar yazacağım aynı yazdığımı. Toplama, yukarıdaki toplamayı yani altına bar olarak koydum. Bir de skaler çarpım altında bir vektör uzayıdır. Ne üzerine? F üzerine. F neyin cismiydi? V'nin kendisinin cismiydi zaten. Üzerine vektör uzayıdır. Göstermiş olduk.